İki kalp, bir yatak ve aralarına çöken o ağır, nefes kesen sessizlik. Ceylan gece boyunca gözlerini kapatmaktan korkarak, Karan'ın birkaç adım ötesindeki varlığını hissediyor, kalbi sanki her atışında ona doğru çekiliyordu. Oysa Karan sırtını dönmüş, karanlıkta kendi savaşını veriyor. Ceylan'ın nefesini duydukça yüreğine gömdüğü tüm duygular kabarıyor, söyleyecek çok şeyi varken kelimeler boğazında düğümleniyor. Dışarıda yağmurun aralıksız vuruşları odanın içinde yankı olurken, Ceylan bir anlık cesaretle battaniyeyi çekip doğruluyor, titreyen sesiyle, "Konuşsak her şey düzelir mi?" diye fısıldıyor ama Karan dönüp bakmaya bile cesaret edemiyor çünkü gözleri Ceylan'la buluşursa sakladığı her şey açığa çıkacak biliyor. Yine de sessizliği bölmek için, "Bazı şeyler konuşulunca değil, unutulunca geçer," diyor. O anda Ceylan'ın gözleri doluyor. Bu söz bir vedadan daha keskin geliyor. Yağmur şiddetlenirken Karan derin bir nefes alıyor ve ilk kez ona doğru yavaşça dönüyor. O an iki göz aynı acıda buluşuyor. İki kalp aynı ritimde atıyor ama arada görünmez bir duvar var. Ceylan elini uzatıyor ama yarım kalmış cesareti elini havada bırakıyor. Karan ise bir adım daha yaklaşsa tüm dünyası değişecekmiş gibi geri duruyor. Odadaki sessizlik artık bir sessizlik değil, İtiraf edilmemiş bir aşkın haykırışı oluyor. Dışarıdaki fırtına içerideki fırtınaya yeniliyor. Ceylan yutkunarak, "Keşke her şey bu kadar karışık olmasaydı," diyor. Karan'ın bakışları donuyor çünkü o an ilk kez bu kadar kırılgan görüyor onu. Sonunda Karan yavaşça yanına oturup başını eğerek, "Seni korumaya çalıştım, ama galiba en çok seni yaraladım," diye fısıldıyor. Ceylan gözlerini kaçırıyor çünkü bu söz hem çok geç hem de çok değerli. İki kalp aynı yatakta, birbirine en yakın ve en uzak halleriyle sabaha kadar konuşmadan oturuyor. Belki bir şey değişmiyor ama o sessiz gecede aralarındaki kaderin yönü sonsuza dek değişiyor.